Şimdi yolların bu şekilde dükkanların önünde böyle çıkıntılar var. Bazı akü istasyonları var. Gidip oradan yedek akünüzü alıyorsunuz. Kendi akünüzü oraya koyuyorsunuz. Ximending diye sanırım okuluyor o bölge.
Böyle bir yere geldik. Burası insan dolu ve bildiğiniz bir cadde yani böyle.
Main Station'ın oradan ve diğer bölgelere gitmek için böyle tam bir yeraltı caddesi kurmuşlar buraya. Hepsinin birbirine bağlandığı bir merkez yapmış. Ama bu merkez o kadar büyük ki altında alışveriş merkezleri ve giden koridorlar derken burada adeta kayboluyorsunuz. Tayvan'daki güzelliklerden bir tanesi de, geçip onu bazı yerde de gördük ama burada bariz belli. Şimdi yolların bu şekilde dükkanların önünde böyle çıkıntılar var. Ve bu çıkıntılar bence hem yağmur yağarken güzel oluyor, hem böyle insanların rahat yürümesini sağlıyor. Yazın ise gölgede tutuyor insanları. Hem yazın hem kışın güzel oluyor. Sonra buradan hem güvenlikli de oluyor. Yani daha rahat yürümenizi sağlıyor. Bu olayı gerçekten sevdim. Türkiye'de de böyle olsa bence güzel olabilir ama dezavantajları olur mu bilmiyorum. Siz ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında? Alta yorumlarınızı yazarsanız sevinirim.
Evet, burada daha çok araba park yerinden fazla motor park yeri var. Motorlu taşıtlar burada çok gelişmiş. Tayvan'la Tayland'ın arasındaki benzerlikler aslında bundan bir tanesi. Bazı akü istasyonları var. Gidip oradan yedek akünüzü alıyorsunuz. Kendi akünüzü oraya koyuyorsunuz. Ertesi gün gelip tekrar onu alıyorsunuz. Tekrar öbürünü alıyorsunuz. O şekilde gidiyor. Güzel bir mantık. Hem çevreyi kirletmiyor hem motorlar ulaşımda daha hızlı buraya hitap ediyor. Şehir olduğundan dolayı güzel. Bu geliştirilebilir. Burası ise Tayvan, Taipei'deki Ximending diye sanırım okuluyor o bölge. Özellikle buraya akşam bayağı şatafatlı oluyor. Taipei 101. eğlence yeri burada. İkincisi ise burası. Akşamları daha böyle ışıklı oluyor.
Taipei'de ilginç bir yere denk geldik. Sokaklarda kimse yani var da çok kişi yokken böyle bir yere geldik. Burası insan dolu ve bildiğiniz bir cadde yani böyle. Şöyle gösterelim.
Yerin üstünü altına almışlar gibi.
Ya güzel, bayağı da büyük anladığım kadarıyla. İşte tuvaletler var, shoplar var, dükkanlar var. Baksana da gayet böyle şey, şu shopping center gibi. AVM gibi bildiğiniz tren istasyonuna gidiyor. Böyle her yerde tuvalet var. Bak burada MRT diyor. Hepsi birbirine bağlı değil mi?
Main Station'ın oradan ve diğer bölgelere gitmek için böyle tam bir yeraltı caddesi kurmuşlar buraya. Yeraltı caddesinden özellikle şu anda yağmur yağıyor dışarıda. Yeraltı caddesi bizim çok işimize geldi. O yüzden burada hem yağmur zamanlarında hem havanın çok sıcak olduğu zamanlarda burada dolaşmak güzel oluyor. Hem burada çeşitli marketler var, şeyler var. Büyük marketler de var, küçük dükkanlar da var, hediyelik eşyalar var. Her şey var. Bayağı da büyük ama içinde eğer hangi caddeye gideceğinizi bilmiyorsanız gerçekten kayboluyorsunuz. Biz ne tarafa doğru gideceğimizi biliyoruz. Caddelerin isimlerini biraz zor okuyoruz. Çoğu şey zaten Çince yazılı. Senin taşı buraya sordursana Murat bak.
Aynen.
Bir ara gel. Murat da şeyde taş buldu. Hong Kong'da taş buldu. Değerli olduğuna inanıyor. O 100 milyon dolar yapacakmış.
Manevi değeri var ya. Niye öyle söylüyorsun?
<laughs> Ağaç kavuğunda buldu. Ağaç kavuğuna taş yetişiyor yani. O da değişik bir şey.
Bence birisi koydu onu.
Aha.
Bence Elon Musk falan geldi koydu oraya.
Koydum. Hong Kong'a gelmiş koymuş olabilir. Belki bir film yıldızı koymuştur oraya yani.
Olabilir. Bir manyağın birisi gelmiş almış.
Olabilir. Baksana da bayağı ne kadar gidiyor. Bak arkama bakın bu tarafa doğru. Bir de böyle yer bakın. Tayvan'ın ortasında Taipei'de Main Station diye bir yer var. Main Station'da tren, metro, şehir içi trenler, şehir dışı trenler, belki otobüsler de olabilir. Hepsinin birbirine bağlandığı bir merkez yapmış. Ama bu merkez o kadar büyük ki altında alışveriş merkezleri ve giden koridorlar derken burada adeta kayboluyorsunuz. Yani ben şahsen bir yere yetişmek istersem bu main station'dan bir şeye binmeyi istemem. Özellikle metroya binmeyi istemem ama tabii ki trenlere özellikle buradan binmek zorundasınız. Bu main station bana Amerika'daki New York'taki tren, yani dış hatlardan gelen tren ve metronun birleştiği yeri anımsattı. Biraz hatta orada filmleri falan da çevrildi. Biraz orayı anımsattı.